Ben yok abi. Resmi olarak ben yokum abi. Ben o kadar yalvardım sana.
Fotoğraf aldım.
8 kilo bir de alt kilolara ihtiyacımız var ya. Çocuğu
Nereden merak saldın? Bunlardan bahseder
Merak salmamın nedeni ailemdeki herkesin güreşçi olması, dedemin, amcalarımın, babamın. Onlardan dolayı, aile geneli olduğundan dolayı yani biz de merak saldık bu işe. Yani küçüklüğümden beri yapıyorum. En kötü 5-6 yıldır.
Peki ailenden sporu yapanlardan böyle önemli bir derece alanlar var mı?
Abim kendisi Avrupa şampiyonu, amcam dünya üçüncüsü, babam falan Türkiye şampiyonu.
Evet.
Ya güreş eğitime ilk 1,5 senedir oluyor. 1,5 senedir katıldım. Burada hocalarımla beraber, hocalarımın eşliğinde bayağı bir çalışma yoğun tempo şekilde hazırlandık müsabakalara. O da en iyi şekilde Türkiye şampiyonu oldum. Türkiye şampiyonasından sonra Fransa'da düzenlenen gençlik olimpiyatlarına gitmeye hak kazandım. En iyi şekilde ülkemizi orada temsil etmeye çalıştım ve şampiyon oldum. Final müsabakasını Finlandiyalı arkadaşımızla güreştim. Güzel bir çekişmeli maçımız oldu. Sonunda galip gelen ben oldum.
Peki hangi skorla kazandın?
10-0 yendim.
Evet Mehmetcan, ilerideki hedeflerinden bahseder misin?
Ya ilerideki hedefim bu şampiyonluğun tabii olarak ilk merdivenin basamağı. Bundan sonraki şampiyonluklarımda, derecemde Taha abim örnek alarak, yani Taha Akgül abimize en iyi şekilde derece yaparak daha üst seviyelere gelmek istiyorum. Yani önümüzdeki dünya şampiyonası var, ona hazırlanıyoruz. En iyi şekilde de orada da bayrağımızı Türkiye'mizi en iyi şekilde temsil etmek istiyorum.
Tabii ki bizim için kolay olmadı. Çalıştık. Gerek haftanın 6 gün antrenmanlarımız sabah ve akşam olmak üzere devam etti. Elhamdülillah neticelerini alıyoruz. Yavaş yavaş da almaya başlıyoruz. Mehmetcan da onlardan bir örneği. Tabii bundan sonraki süreçleri tabii ki kolay olmayacak. Daha da bizim için zorlaşacak.
Onlardan bahseder misin?
Şu anda önümüzde Yıldızların Dünya Şampiyonası var. Ona hazırlıklarımız sürüyor. Sivas'ta şu anda en büyük eksiğimiz olan işte güreş adına bir kulübümüzün tam donanımlı bir şekilde olmasını istiyoruz. Sivas bunun için yatkın. Yani birçok çocuklarımız var, öğrencilerimiz var. Hala da altyapıda epey bir çalışmalarımız sürüyor.
Ama en büyük sıkıntımız çocuklarımızı elimizde tutamıyoruz. Yani birçoğunu işte büyük kulüplere gönderiyoruz. Bugün de işte Taha Akgül'ün de işte Ankara Aski'de olması gibi. Neden aslında bu noktada çocuklarımızı Sivas'ta bir güzel bir kulüp adı altında toparlayamıyoruz? Bunu
Peki hocam, Sivas'ta herhangi bir güreş kulübü yok mu?
şaşkınlıkla karşılıyorum. Şu anda Sivas'ta herhangi bir güreş kulübümüz yok. Yani çocuklarımızın yetiştirdiklerimizin hepsi farklı illerde, farklı kulüpler adına mücadele ediyor. Ama birçoğu da hep Sivaslıdır yani. Hep bizim yetiştirdiğimiz çocuklardır yani.
Dedi, yemin ediyorum bak. İyi ama güven vermiyor. Bazen böyle ayağı tutuyor ya, kendi kendine yatıyor sırtı.